Merhaba arkadaşlar. Kargom geldi, onu açacağım. Kitap. Kargo. Böyle açayım.
Yardım edeyim.
Karamelli Akif. Babamın gözleri, kedi gözleri. Lonlar, dedektifleri iz peşinde. Uçan sınıf. Kraliçeyi kurtarmak.
Okuduğun zaman neler anlatıyor anlatırsın. Okuduğun özet videosu yaparsın. İlk hangisini okuyacaksın?
İlk hangisini okuyacağım? Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun?
Ne oradan bakmam gerekiyor şimdi.
Şöyle. Kitaplar. Güzel. Bol okumalar.
Yani görüşürüz.
O kadar mı oğlum?
Abone ol.
<laughs> Abonelerin yükseliyor, hiç merak etme. Benimkini geçeceksin neredeyse.
Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Yorumlar kapanmazsa yazın bir şey.
Hayır. Şu ellerim gözüksün de ben var olduğumu bilmesi lazım aslında. Aile olmuş oluyor. Sesim olduğu için kapatmaması gerekiyor ama bilmiyorum, bakarız duruma göre.
Bu kitap çok dikkatimi çekti.
Evet, hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Yunus Emre ile kalın. Mekik Oyacı ile kalın. Hanımellerle kalın. Nefis ev yemekleriyle kalın. Başka ne vardı ya? Havva Önder'le kalın. <laughs> Görüşmek üzere.